Evet arkadaşlar, merhabalar. Bu videoda Nexo borsasında kimlik doğrulama konusunda sıkıntı yaşayan arkadaşlar yardım istediler. Ondan dolayı videoyu çekiyorum. Şimdi burada Nexo yaklaşık yedi sekiz aydır bir kampanya düzenledi ve e, güzel bir şekilde ödemeleri de yapıyor, aksatmıyor, sıkıntı çıkarmıyor. E, son dönemlerde biraz kimlik onaylarında e, inceleyip sık dokunmaya başladılar. E, bunu da gayet normal görmek lazım. Manuel onaya düşen hesaplarda maille dönüş yapıyorlar ve bazı belgeleri istiyorlar. Bu belgeler arasında e, bazı arkadaşlarımız önceden yerleşim yeri belgesini gönderiyordu. Yani ikametgahı gönderiyordu. Artık onu kabul etmiyorlar. Onun yerine bir su, doğalgaz, elektrik faturası ya da adınıza e, hazırlanmış kira kontratı, tabii bunun noterden onaylı olması gerekiyor. Bu tür belgeleri kabul ediyorlar. E, bunun yanı sıra çoğu arkadaşımız da bunu denedik. Şimdi anlatacağım şeyi denedik. Bunda e, başarılı olduk. Çok azında e, geri döndü. E, adınıza açılmış banka hesabından, örneğin Ziraat Bankası, Enpara, yapmış olduğunuz havale E F T'lere ait e, üzerinde isim, soyisim ve açık adres bulunan ödeme dekontunu ya da e, üstünde isim, soyisim ve e, açık adresinizin bulunduğu kredi kartı ekstresini maillere cevap olarak gönderdiğinizde hesapların onaylandığını gördük. Şu anki e, verilere göre yüzde doksan bu bilgilerle, bu e, verilerle hesapları onaylıyorlar. Yalnız bu şeyi, belgeleri gönderirken de P D F formatında, orijinal, kendi orijinali ve P D F formatında olmasına dikkat edin. Telefonunuzda ekran alıntısı ya da e, ekran fotoğrafı çekilmiş bir e, görüntüyü göndermeyin. Onları sistem kabul etmiyor. Bu dediğimi yaparsanız yüzde doksan olasılık, olasılıkla Nexo hesaplarınız onaylanacak ve yatırım aşamasına geçebileceksiniz. Bizi takipte kalın. Hepinize bol kazançlar.